Merhabalar değerli arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, iki sözleşmeli öğretmenin eş durumu veya üç yılını doldurmamış öğretmenlerin eş durumu başladı. Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Yani duyuruldu. Şimdi arkadaşlar önemli olan noktalardan teker teker bahsedeceğiz. Kafanızda soru işareti kalmayacak. Gene sorunuz olursa yazarsınız. Biz bunlarla alakalı da yine soru cevap videosu yapacağız. Şimdi arkadaşlar önemli noktalara başlıyorum. üç yılını doldurmayan öğretmenler buna başvurabilir. Kadroya geçirilmesinin bir önemi yok. Birinci önemli madde bu. Yani üç yılın dolmuşsa bu eş durumundan yararlanamazsın değerli arkadaşım. Yani iki eşten birisinin üç yıl doldurmuş öğretmense bundan yararlanamaz. İkinci önemli maddemiz. Bir eş üç yılını doldurmuş öğretmense dedim az önce zaten veya başka bir iş yapıyorsa, eşlerden birisi başka bir iş yapıyorsa, öğretmenlikten başka ne olursa olsun, işte sözleşmeli e, tapu kadastroda memur, işte efendime söyleyeyim itfaiyeci, öğretim üyesi, hemşire vesaire, diğer eş sözleşmeli öğretmen olsa bile başvuru yapamaz. Dolayısıyla ne olmalı? İlk şartımız her iki eş de üç yılını doldurmamış öğretmen olması lazım.
Öğretmen.
İlla ki sözleşmeli yazmasına gerek yok. Bak hani bu en son kanun maddesiyle kadroya geçirilmiş diye öğretmenler. O da bunun içinde kabul ediliyor arkadaşlar. Yani arkadaşlar ya bir eş bir üç yıl arasında öğretmen olacak, diğeri sıfır üç yıl arasında öğretmen olacak. Bir ihtimal bu. Diğer ihtimal de şu. Her iki eş de bir üç yıl arasında öğretmen olacak. Birinci ihtimalde bir üç yıl arası öğretmen olan eş başvuru yapabilir, diğeri başvuru yapamaz. Yani mesela sıfır bir yıl arası öğretmendir. Mesela İlknur hocanız iki aylık öğretmen, ben bir buçuk yıllık öğretmenim. Ben başvuru yapabilirim, İlknur hocanız başvuru yapamaz. İkinci ihtimaliniz ise ikimiz de bir buçuk yıllık öğretmeniz. Bu durumda her ikimiz de ne yapmak zorundayız?
Başvuru yapmak zorundayız.
Başvuru yapmak zorundayız arkadaşlar.
Birimiz başvuralım, diğerimiz başvurmayalım da diyemiyoruz.
O zaman kabul edilmiyor başvurunuz. O zaman red. Direkt red arkadaşlar. Dediğim gibi tekrar söylüyorum. Ya her iki eş de bir üç yıl arası öğretmen olmalı veya bir eş sıfır üç yıl arası, bir eş bir üç yıl arası öğretmen olmalı. Bu iki şart dışında başka başvuru yapabilen yok arkadaşlar bu eş durumuna. Bu eş durumunun e, e, potansiyel kitlesi bu. Peki hocam sınır şart tarih ne zaman konuldu? Bu üç yılın dolmasıyla alakalı sınır şart tarih otuz Eylül. Yani otuz Eylül'e bakacaksınız arkadaşlar. otuz Eylül iki bin yirmi dört tarihi itibariyle üç yılın doldurmamış olması gerekiyor arkadaşlarımızın. Yoksa başvuru yapamıyorsunuz. Mesela otuz Haziran'da sen üç yılını doldurdun. O zaman bu iki eşte başvuru yapamıyor arkadaşlar.
Başvuru yapamaz.
Bir diğer şartta, diğer e, sınır şart tarihte bir sene için, bir sene için ise otuz bir Aralık baz alınıyor. Yani otuz bir Aralık itibariyle en geç bir yılı doldurmuş olması gerekiyor. Mesela sen işte Eylül'de bir yılını doldurdun, Ekim'de bir yılını doldurdun, Haziran'da bir yılını doldurdun. O zaman başvuru yapabiliyorsun.
Başvuru yapamaz.
Ha, ikimiz de Haziran'da bir yılımızı doldurmuştuk. Sorun yok. İkimiz de başvuru yapabiliyoruz. Ve bunun sınırı otuz bir Aralık. otuz bir Aralık'ta mesela ikimiz de bir, bir yılımızı dolduruyoruz. O zaman her ikimiz de başvuru yapmak zorundayız.
Zorundayız.
Yani iki eş de bir yılını doldurduysa ikisi de başvuru yapmak zorunda arkadaşlar. Sadece iller arası mümkün arkadaşlar bunda. Mesela İlknur hocanız Şırnak'ta, ben Siirt'teyim. Sadece bu iller arasında mümkün. Ancak mesela İlknur hocanızla ikimiz de İstanbul'dayız. Mesela İlknur hocanız Anadolu'da Kartal'da e, çalışıyor. Bense he, Silivri, yok Silivri olmasın.
Silivri'de.
He, Silivri olsun aynen. Avrupa yakasının e, ta diğer ucu Silivri'de çalışıyorum. Veya Büyükçekmece'de çalışıyorum. Bu şeye başvuru yapamıyoruz arkadaşlar. İl içerisinde olmuyor. Ha hocam biz ne yapacağız peki o zaman? Biz burada durumdayız. Arkadaşlar siz de il içinde görevlendirmeye başvuru yapabilirsiniz. İl içinde görevlendirmeye. Şu an tam vakti zaten. Şu an Ağustos ayının başlarındayız. Hala daha ortasına doğru geliyoruz. Yani dolayısıyla eğitim öğretim yılı başlamadan önce hemen buna başvuru yapmanız lazım. Bununla alakalı ayrıntılı videomuz var. Gene çekeriz arkadaşlar. Yani bununla alakalı işte dilekçe veriyorsunuz. Ee, ilgili işte hani neden sizi görevlendirelim şeyine cevap veriyorsunuz hani dilekçede. Ee, bununla görevlendirme istiyorsunuz. Bundan bahsederiz gene. Dolayısıyla aynı ilin içerisinde bu eş durumuna başvuru yapılamaz. Görevlendirmeye başvuru yapılabilir arkadaşlar. İki eşte bir artı yılını doldurmuşsa her iki eşte başvuru yapmak zorunda arkadaşlar. Yani dediğim gibi her ikimiz de bir buçuk yıllık öğretmensek, her ikimiz de iki buçuk yıllık öğretmensek bu durumda ikimiz de başvuru yapmak zorundayız. Her iki eşte bir yılını doldurmamış sözleşmeli öğretmense bu durumda ikimiz de başvuru yapamayız.
Yapalım.
İkimiz de mesela altı aylık öğretmeniz, bu durumda ikimiz de başvuru yapamayız. Peki hocam garanti mi? Arkadaşlar eğer herhangi bir ilde de buluşabiliriz seçeneğini seçmezseniz garantisi tabii ki yok. Yani İlknur hocanız dediğim gibi işte Siirt'te, ben Şırnak'tayım. Mesela iki ilde dolu fizik öğretmeni açısından diyelim ki. Hani örnek veriyorum. Bu durumda ikimizin de tayini çıkmıyor. Yani dolayısıyla arkadaşlar bir garantisi yok. Ha daha garanti olsun, yani bizim kesin buluşalım nerede olursa olsun diyorsanız işte mesela İlknur hocanız Siirt'te, ben Şırnak'tayım. İkisi de dolu mesela fizik öğretmeni anlamında diyelim ki. O zaman bizi işte boşluk olan mesela Muş'ta buluşturabiliyorlar. Her, hepsi örnek arkadaşlar. Hani, e, bu konuda bir bilgim yok şu anda. E, dolayısıyla arkadaşlar herhangi bir ilde de buluşabiliriz seçerseniz e, bu durumda sizi bir ilde, boşluk olan bir ilde buluşturuyorlar. Ama tabii hani bunu da e, yepyeni bir düzen oluşturmak gerekli olur. Yani tabii burada bir risk var arkadaşlar. Artık bu size kalmış, bunu seçip seçmemek.
Peki hocam bu bir yıl, üç yıl mevzularında neler sayılır, neler sayılmaz? Ücretsiz izinler sayılmıyor arkadaşlar. Mesela ne gibi İlknur hocam ücretsiz izin var?
Mesela doğum yaptınız ve doğumdan sonra ücretsiz izne ayrıldınız. Çocuk birazcık daha büyüsün dediniz mesela.
Yani mesela iki senelik ücretsiz izin var ya, onu kullanırsanız bu bunun içerisine dahil olmuyor arkadaşlar. Mesela benim akrabam ne yaptı? İşte atandığı gibi ücretsiz izne ayrıldı. iki sene boyunca bunu kullandı. Dolayısıyla mesela o buna başvuru yapamaz. Yani dolayısıyla arkadaşlar işte ücretsiz doğum izni gibi izinler e, bunun içerisine sayılmaz. Ancak ücretli izinler bunun içerisine dahildir. Ne gibi İlknur Hocam? Mesela rapor.
Evet.
Hastalık raporu mesela. Sen hasta oldun, grip oldun, on gün rapor almıştın. Bu bunun içine dahildir arkadaşlar.
Mesela doğum yaptığınız zaman o devletin verdiği ilk üç aylık kısım var ya arkadaşlar, işte çocuk işte on iki haftalık olana kadar falan ya da sekiz haftalık olana kadar.
Hı hı.
O da mesela raporlu gibi sayılıyorsun. O dahil değil.
Evet. Yani maaşlı olan izinler dahil arkadaşlar.
He, dahildir.
Maaşsız olan izinler dahil değildir. Bunun ayrımını böyle yapabilirsiniz. Okul seçiyor muyuz hocam? Hayır. Okul seçmiyorsunuz arkadaşlar. Yani sadece burada yaptığınız şey aslında eşinizin ilini seçmek. Eşimin ilini seçiyorum. Beni orada nereye verirseniz verin diyorum aslında. Aslında yaptığınız şey bu.
Evet.
Ama genelde çok uzak yerlere vermiyorlar. Ama işte hani boşluk nerede varsa orada sizi değerlendiriyorlar. Yani bir okul seçimi yapmıyorsunuz arkadaşlar. Kadrolu eş durumunda yapıyorsunuz onu. Kadrolu eş durumunda eşinizin bulunduğu il, hani mesela iller arasında yapıyorsanız eşinizin bulunduğu ildeki herhangi bir okulu, hani boşluk bulunan herhangi bir okulu siz seçiyorsunuz. Ama bu kadrolu eş durumunda. Sözleşmeli eş durumunda ise sadece eşimin bulunduğu ili seçiyorum. Mesela İlknur Hocam Siirt'te, ben Şırnak'tayım. Sadece Siirt'e gitmek istiyorum diyorum. Nerede boşluk varsa beni ondan sonra değerlendiriyorlar arkadaşlar. Dediğim gibi.
Ben de başvuru yaparken sadece Şırnak'a gitmek istiyorum diyebilirim.
Heh, aynen. Onun da mesela bir yılda olmuş, üç yılda olmamışsa o da benim ilimi seçiyor. O zaman e, o da o şekilde başvuru yapabiliyor. Yani her iki eşin de başvuru yapma hakkı doğmuşsa bu durumda başvuru yapmak zorunda. Ama mesela dediğim gibi İlknur hocanızın başvuru hakkı, hakkı yok ama mesela altı aylık öğretmen. O zaman ben başvuru yapabiliyorum sadece. İlknur hocanız başvuru yapamıyor. MEBBİS'ten başvuru işlemleri modülünden yine aynı şekilde başvurumuzu yapıyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi ilin emrine veriyorlar. İlin emrinden sonra boşluk bulunan okula veriyorlar sizi. İldeki ihtiyacı binaen ve hizmet süresi üstünlüğüne göre e, bir şey yapılıyor. Hani burada atama yapılıyor. Yani mesela sen de işte e, Bursa'yı istedin. Mahmut da Bursa'yı istedi. Hüseyin de Bursa'yı istedi. Herkes Bursa'yı istedi. O zaman ne oluyor? İşte bakıyorlar, Mahmut iki buçuk yıllık öğretmen, Hüseyin iki nokta bir yıllık öğretmen, bense daha bir buçuk yıllık öğretmenim. O zaman onlar atanıyor. İki kontenjan varsa mesela ben dışında kalıyorum. Yani hizmet sürenize bakın arkadaşlar. Yanlışlık olmasın. Hani orada sizin hakkınız gitmemiş olsun. Yani dolayısıyla sizin burada e, onları kontrol etmeniz lazım. Dediğim gibi ilin emrine veriliyorsunuz. Oradan bir daha e, boş olan herhangi bir okula siz gönderiliyorsunuz arkadaşlar.
Kararnameler geldikten sonra da ilişkiyi kesip yeni görev yerinize, görevinize başlıyorsunuz. Başvurular ne zaman hocam? Başvurular arkadaşlar on üçünde başlayacak, on beşinde son verecek. Yani iki gün süreniz var. Dolayısıyla eğer evliyseniz, işletmediyseniz bunları işletin. Hemen çok acil bir şekilde. Ee, hani bunun dışında zaten öğretmen olduğunuz için sistemde görünecek işlettiğiniz zaman. Sonuç hemen yirmi iki Ağustos'ta, yani bir hafta sonra ortaya çıkacak ve yirmi üç Ağustos'ta da göreve başlamalar yapılacak. Ondan sonra siz hani ilişkiyi kesip yeni yere gideceksiniz. Ondan sonra zaten yeni eğitim öğretim yılında yetişmiş olacaksınız. Evet, durum bu şekilde. Tekrar söylüyorum arkadaşlar. İki sözleşmeli öğretmen veya üç yılını doldurmamış öğretmenlerin eş durumu diyorum ben buna. Yani dediğim gibi iki eşte bir üç yıl arası öğretmense ikisi de başvuru yapmak zorunda. Ama eşlerden biri bir üç yıl arası öğretmen, diğeri sıfır üç, sıfır bir yıl arası öğretmense bu durumda sadece bir üç yıl arası olan öğretmen diğerinin yanına gitmek için başvuru yapabilir.
Sıfır bir.
Ama ikisinin de hakkı varsa, ikisi de bir üç yıl arası öğretmense ikisi de başvuru yapmak zorunda, ikisi de birbirinin ilini istemek zorunda. Bu noktada siz seçim yapamıyorsunuz. Hangi ilde boşluk olduğunu Milli Eğitim Bakanlığı karar veriyor. Ee, siz okul da seçmiyorsunuz. Durum böyle arkadaşlar. İnşallah istediğiniz şekilde olur, istediğiniz şekilde gerçekleşir bu eş durumu.
İnşallah.
Teşekkür ediyoruz bizleri takip ettiğiniz, dinlediğiniz için. Görüşmek üzere, kendinize bakın. Bay bay.
Görüşmek üzere.